Başka bir yere mi geçiş yapıyor?
2018 yılında TÜBİTAK tarafından da desteklenen projemiz kapsamında uzun süren çalışmalarımız neticesinde Türkiye'de ilk olan bir biyotribometre cihazı geliştirdik. Bu cihaz biyomalzemelerin sürtünme ve aşınma performanslarını ISO ve ASTM standartlarına uygun olarak fizyolojik şartlarda değerlendirerek eklemlerde kullanımının uygun olup olmadığı hakkında bize bilgi veriyor. Eklem simülatörü ile söz konusu biyomalzemelerin sürtünme ve aşınma performansını değerlendirme süreçleri haftalarca, aylarca zaman alabilirken bizim geliştirdiğimiz cihaz ile birkaç gün içinde tamamlanabilmektedir. Dahası geliştirilen cihaz ile testler vücut sıcaklığında ve biyolojik sıvılar içerisinde yapılabilmektedir. Hiç durmadan saatler veya günlerce sürmesi gereken bu testler esnasında buharlaşan test sıvısını geliştirdiğimiz şırınga pompa sistemi ile takviye etmek mümkündür. Cihaz ile eklem protez malzemelerine ek olarak beyin ve deri gibi dokular için geliştirilen biyomalzemelerin sürtünme ve aşınma açısından klinik performansı da test edilebilmektedir. Bu kadar üstün özellikleri bulunan cihazımıza bahsettiğimiz alanlarda biyomalzeme geliştiren firmalar ile sürtünme ve aşınma testleri yapan üniversite laboratuvarlarının büyük ilgi göstereceğini düşünüyoruz.